Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar beş Temmuz haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Hadi bakalım bu hafta Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Arkadaşlar sizler bu hafta böyle bir e, ailesel olarak sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kendi ailenizle ilgili. Evliyseniz çoluk çocuk eş olarak, evli değilseniz kendi böyle anne baba kardeş olarak sıkıntı yaşayacağınız, biraz kendinizi üzgün hissedeceğiniz, yani şu şekilde üzgün. Sanki böyle önümü göremiyorum, çok emek veriyorum, emeklerim boşa gidiyor, her şey erteleniyor. Daha doğrusu benim isteklerim, benim arzularım, benim alanlarıma ait her şey erteleniyor ya da askıya alınıyor. Bana çok sorumluluk yükleniyor bu hafta duygusuna kapılabilirsiniz. Ve birkaç gece böyle bir uykusuz geceler ya da böyle biraz duygusal ağlamaklı geceler geçirebilirsiniz. Ama ne olursa olsun kart şunu der ki kendi kendini dolduruşa getirme. Tamam, sorumluluk çok, hayat döngüsü zor. Belki bu hafta senin için bir tık daha zor olacak ama yine de mutluluğu ailenle bulacaksın. Ailenle ilgili bütün üzüntülerinin yanı sıra bir mutluluk yaşayacaksınız sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım aklınızdaki kişide durumlar neymiş? Arkadaşlar aklınızdaki kişi de sizin gelgitlerinizden kaynaklı birazcık öfke olabilir. Ve ne olursa olsun ben aşığım, seviyorum, istiyorum, arzuluyorum, yanında olmak bana gurur veriyor diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama sizden aldığı olumsuz enerjilere karşılık, yani burada tabii ki sizi suçlamıyorum. Kimse bana demesin Serap bana bunu söyleme demesin ama enerji durum bu şekilde göründüğü için e, sizden aldığı e, davranışlara göre biraz duygu pintiliği yapabilir. Aslında gördüğünüz göreceğiniz duygu, duygu pintiliği sizin aklınızdaki kişiye verdiğiniz duyguların size yansıması olacak. Onun kendi alanında, kendi iç dünyasında hem sevgi hem aşk var size karşı. Bunu çözmek, bunu almak ya da duygu pintiliğini almak tamamıyla size bağlı olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bakalım enerjilerde neler var.
Bir de aklınızdaki kişinin enerjisi diyelim. Arkadaşlar sizin enerjinizde hem sevmek, sevilmek, ilgi görme isteği olacak. Hem böyle bir maddi olarak, özgüven olarak daha güçlü olmalıyım, daha bir ayaklarımın üzerinde durmalıyım çabası olacak. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman onda biraz strateji uygulayabilir ve çünkü finansal sıkıntıları var aklınızdaki kişinin. Bundan dolayı biraz stratejiler uygulayacağı, uygulamak zorunda hissettiği enerjiler içinde olabilir. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmı size ne tavsiye eder bu çelişkinin içerisinde? Ne olursa olsun hayatına hiçbir zaman bir sihirbaz değneği değmez. Kaosun içine kendini sokma. Önündeki ışığı gör, içindeki ışığı gör. Bir şeyleri zamana bırakırsan her şey daha kolay bir şekilde seni daha az yıpratarak yoluna girer der kartımız size. Peki iş, meslek, kariyer yönüne bir bakalım. Adalet istiyorsunuz sevgili arkadaşlar sizler bu hafta. Yoğun derecede adalet istiyorsunuz. Adalet yerini bulsun diyeceğiniz bir döngünüz olacak. İşle ilgili de bu döngü böyle olacak sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun adalet istiyorum, adalete sığınıyorum dercesine birazcık tembellik yapma e, durumu içerisinde de olabilirsiniz. Yani böyle biraz tembellik yapmak isteyebilirsiniz. E, sıkışık bir döngü olabilir ama kendi kendinizi de ferahlatmanız gerekir, bilginiz olsun. Peki bir aşk kartı aldık. Bir melek mesajı alalım. Evet. Aşk kartınız der ki onunla romantik bir yolculuk yap. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış. Şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Ve melek mesajınız der ki spiritüel bir toplulukla birlikte olmak. İlahi varlıktan yardım isteyin. Çokça dua edin. Aldığınız yanıtlara güvenin. Sizin için neyin iyi olduğunu görmek için geleneksel yöntemlerle, yeni fikirlerle karşılaştırın ve bir bilgeye danışın. Bireysel danışmanlıkta tabii ki bu alanda tavsiye ediyorum sizlere. Hadi bolluk bereket adına bir olumlama yapalım. Evrende her şeyden herkes için bol bol var. Her daim bu sınırsız bolluğa açığım. Hadi bir de aşk olumlaması alalım sevgili Yengeç Burcu'na. Aşkı karşılıklı yaşıyorum. Birbirimize sevgi bağı ile bağlı olduğumuz güven dolu, dengeli, uyumlu bir ilişki içindeyim. Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.